Şu anda bu videoyu izleyen herkese en derin sevgiler, en derin saygılar. Sevgili dostlar, bazen karşınıza kanun çalarken, bazen bir orkestrayı yönetirken veya bir şarkının aranjesini yaparken çıkıyorum. Veya bir televizyonun kutu açılışını yaparken çıkıyorum. Evet, farklı farklı videolar, farklı farklı birbirinden farklı içeriklerle karşınızda oluyorum. Bugün de karşınıza bu videoları çekerken lazım olacak olan tripodla ilgili bir sorun yaşadım ve bu camiaya girip baktığımda meğersem bu YouTuber'ların veya Instagram, işte Facebook'ta video paylaşan dostların çektikleri videoları çekebilmeleri için kullandıkları şöyle işte yuvarlak halka şeklinde içinden işte ışık gelen bir tripod olduğu bilgisine ulaştım ve satın aldım. Bu arkadaşın kutu açılışını beraber yapmak istiyorum. Ensiga markası iddia edildiği üzere 2 metreden daha fazla bir boya sahip olduğu ve artık işte genişçe bir çapa sahip bir aydınlatma ile beraber geldiği söyleniyor. Ezbere bir video çekiyorum. Hiçbir fikrim yok. Şunun kutu açılışını yapacağım şimdi. Hiçbir fikrim yok. Hadi hep beraber kutu açılışını yaparak başlayalım. Önce paketi bir sökelim bakalım içinden ne çıkacak. Evet, kutunun içinden bu çıktı. Bakalım. Şurayı bir gevşetelim. Evet. Ha, buradan bastırıyoruz. Güzel. Şöyle herkesin göreceği gibi bir şey yapayım. Evet sevgili dostlar. Ayak bu kadar açılsa yeter. Ha, buradan uzayacak. Tamam. Hani bizim mikrofon sehpaları gibi. Ha. Son neresi? Son burasıymış. Evet. Yere indirelim. Evet sevgili dostlar, ben 1.70 boyunda bir adamım. Şu kadar daha uzun. Şöyle göstereyim. Bayağı bir uzun. Hani bu boyda kullanacak birileri var mıdır bunu? Zannetmiyorum. Burada bir aparat var. Ah, kapak. Evet, bir kapak koymuşlar. Helezon kısmı altta çıktı. Evet. Hadi bunu açalım.
Evet, arabalardaki toplu sistem gibi. Önce şunu gevşetiyoruz. Hatta çıkarıyoruz. Bunu ters bir şekilde buradan veriyoruz. Topu yerine oturtuyoruz. Sesi duyduk ve sonra helezonu sıkıştırma aparatını sıkıştırarak, evet. Süper. Çok hoşuma gitti. Bayağı da sert oldu. Aa, evet. Peki. Bunu buna koymayacağız. Yok. Bunu buna koymayacağız. Önce ışığımıza bakalım. Işığımızın boyutuna bakalım. Aa, kocaman. Bayağı büyük. Evet. Yanlış yapmayalım. İşin mantığını hemen bakalım. Arkadaşlar bunu, yani telefon tutacağını ışığa sabitliyoruz. Işığın bir özelliğini daha gördüm. Hemen onu da size şöyle göstereyim. Bakın burada ışığı, telefon tutucuyu ışığa sabitledik. Burada iki tane daha yuva var. Yani şundan iki tane daha temin ederek aslında buralardan da hani 3 kamerayla çekim yapabilirsiniz. Çok mantıklı. Hocam aynı anda 3 kamerayla niye çekim yapalım? Evet, niye çekim yapalım biliyor musunuz? Örnek veriyorum. Aynı anda ben kayıtlarımı eş zamanlı alıyorum. İşte kanun çalıyorum. İşte şan kaydı alıyorum. Aranjenin üzerine seslendirme yapıyorum mesela. Bunu yaparken görüntü kayıtlarını da aynı anda alıyorum ki playback olmasın. O çok samimi gelmiyor bana. Ama birden fazla görüntü istiyorsanız, yani 2 veya 3 kamerayla, örnek veriyorum, bir kamerayı böyle verdiniz. Şöyle arkası boşa gelsin. Bir kameranın şeklini böyle verdiniz. Bu en bana göre sola takıp sonra bunu söküp bundan aynısından varsa aynısından bir de en sağa takıp onu da böyle verdiyseniz ve karşıdan bu görüntüyü alıyorsanız elinizde hazırda iki görüntü olur ve programınıza bunu eklerseniz iki görüntü üzerinden çalışabilirsiniz. Bu da çok tatlı bir kurgulayabilirseniz eğer o çok tatlı bir havası olacaktır. Evet sevgili dostlar, bunu da açalım. Ha, bu da evet, şimdi fark ettim. Bunu da gevşettiğimiz zaman evet, hemen tarif ediyorum. Bu arkadaş ışığı tutacak olan arkadaş. Yani ışığı buna bağladığımız zaman ışık sabit kalır. Ama buna bağladığımız zaman ışığı öne arkaya sağa sol açı verme şansımız olabilir. Hemen bunu takalım. Evet. Tripodumuza taktık. Şunu biraz daha düşüreceğim ben. Selvi boylu olmadığım için. Ve ışığımızı da buna takıyoruz. Evet.
Döne döne. Hazır. Biraz da aşağıdan boyunu indireceğim bunun. Hem kamerada görünsün hem bana uygun olsun. Evet. Şimdi gelelim bu ne işe yarayacak? Şu, sevgili arkadaşlar, telefon tutucu toplu bir şekilde girmişti ya yuvasına. Şu telefon tutucu topa girip sıkışmıştı. Aynı mekanizma burada da var. Buradan gevşeterek bakın sonsuz hareket diyoruz biz buna. İstediğimiz hareketi bulduğumuzda sıkıştırıyoruz ve sabit kalıyor. Çok mantıklı. Hadi bir de ışığın performansına bakalım. Açıyoruz. Açıl susam açıl. Evet. Sevgili arkadaşlar, USB giriş. İçinden USB ile yani bunu tekrardan prize takabileceğimiz bir aparat çıkmadı. Ha doğru. Biz telefonları şarj ettiğimiz aparatlardan olur. Hatta bunu bilgisayara taksak yine olur. Tabii alır elektriğini. Hazırda ne var? Hazırda telefon şarj aleti var. Hemen takalım bakalım. Taktık. Aa, ışık yandı. Işık oradan görünüyordur. Şöyle diyeyim. Bir ışık yandı. Sevgili arkadaşlar, up, down, on off, power tuşu ve mod var. Hadi on off'a basarak çalıştıralım. Bismillah. Aha! <laughs> Süper. Aa, down'la aşağıya düş. Evet. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9. 9 kademede aydınlık veriyor. Şöyle biraz daha döndüreyim, daha iyi görünsün. En aydınlık halde şu anda. 3 ayrı ışığın olduğunu biliyorum. Öyle idi. Bu galiba gün ışığı. Deneyelim. Evet, bu bazıları beyaz ışık diyor, bazıları mavi ışık diyor. Artık orada ne görüyorsanız odur. Bir tane daha bastık. Ha, gün ışığı bu. Bu sarı, beyaz. Gün ışığı sarı, beyaz. Süper. 3 ayrı modu var. Bence gayet başarılı görünüyor. Hatta değişik bir şey yapalım. Şimdi ben bu tripodu var olan tripodun arkasına getireyim. Niye öyle bir şey yapıyorsam kamerayı söküp buna takmak daha mantıklı.
Şimdi sevgili dostlar, ışıkları deneyelim. Önce beyaz ışığı açtık. Aa, benim gibi gözlüklüyseniz burada bir sıkıntı var demektir. Evet, gözlükte problem oldu. Umarım gözlüğünüz yoktur. <laughs> Diğer ışık, özür. Diğer ışık. Evet. Bu yoğun bir sarı oldu bu. Bunu sevmedim. Bu beyazı da sevmedim ama gün ışığı çok tatlı geldi. Kapatmakla aydınlık arasındaki fark. Evet. Açık. Gözlüğü çıkaracağım. Gıcık oldum. Kapalı. Açık. Wow. Çok farklı. Umarım alacak olanlara bir fikir vermiştir. Evet, gözlüklüyseniz <laughs> almayın demeyeyim yani, alın yine de. Ama gözlüklüyseniz bu ayrıntıyı unutmayın veya belki biraz daha uzakta durarak bunu daha iyi yapabilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur sevgili dostlar. Herkese selamlar, hürmetler.